Arkadaşlar. Bu. Evet, bugün bir günümü göstereceğim. Bak, benim bir günüm nasıldır biliyor musunuz? Bakın mesela böyle bu ikiye giderim. Tamam. Ha işte. I am a Messi. Benim. Bir gün ben atada bindim. Bak. Şimdi. Yani ben atada bindim. Ama babaannem gelmedi. Şaka yapıyorum, tamam. Bir gün babaannem, tamam, bir günde ne yapacağımı anlatacağım. Mesela bakın böyle giderim. Böyle köpeğime bakarım. Severim böyle bak köpeğimi işte. Dur. Bak köpek. Köpek sevilir. Bak köpek. Bak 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 bak. Bak. Kapıda gidiyor sonra. Mesela böyle otur. Otururum. Mesela böyle yap. Yani, her şeyi yaparım anladığınız gibi. Ha işte. Aslında benim en çok istediğim şey bir babaannedir. Ya şaka yapıyorum ya, şaka şaka şaka. Mesela sıkıldığım zamanlar küp çözerim. İşte küpler yani çözülür bu küpler. Mesela küp. Yani bir küp kaç liradır sizce? Yani buradan bir konuya nereden gireceğiz? Ya o da var. Bak size 1000-2000 liraya aldığım küpü göstereceğim. Bakın. Küp. Küp. Yani ya bazen böyle giderim. Mesela ya yani sizin en istediğiniz şey bir babaannedir değil. Evet. Bu bir babaannedir arkadaşlar. Evet. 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 Tamam. Yani ondan sonra bakın işte annemi izlerim. Gezerim işte, tozarım. Tozlarım da vardır. Yani mesela böyle utanım. Anladın mı? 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 Anladım. Tamam, anladım, anladım. Mesela kamerayı böyle koyarım. Mesela öyle. Baş koşa video çek.